Herkese merhabalar sevgili boğa burçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sizlerden niyet ve dileklerinizi fincanıma doğru söylemenizi isteyeceğim. Lütfen sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Artık bundan sonra size daha farklı bir şekilde açılım yapacağız. Daha ayrıntılı ve sorularınıza net bir şekilde cevap verecek açıklamalar yapacağız. Size doya doya fal keyfini yaşatacağız inşallah. Ve sevgili dostlarım, biliyorsunuz Instagram sayfamız var. Instagram sayfamızda canlı yayın yapacağız. Bunun bildirimini zaten Instagram'da hikayede paylaşacağım. Instagram adresimi şuralara yazacağım sevgili dostlarım. Sorduğunuz sorulara ücretsiz bir şekilde yanıt vereceğim. Ama canlı yayında sorulan sorulara sevgili dostlarım. Aklınıza fikrinizde olsun. Açıklamalar kısmına da zaten Instagram adresimin linkini de bırakıyorum. Şuralara da yazıyorum. Ayrıca falhanem01 olarak yazarsanız çıkacaktır. Aynen profilimizde gördüğünüz resmimizi birebir uyumlu olarak göreceksiniz. Sevgili dostum, eğer fincanıma doğru odaklanıp tüm dileklerini söylediysen senin için açılımıma başlıyorum. Neyse halin çıksın falın diyerekten şöyle bir fincanımı açtım ve içerisini sana göstermek istiyorum. Lütfen şöyle bir bak. Ben de yorumlarımı yapacağım. O kadar farklı bir yorum yapacağım ki bakalım beğenecek misiniz? Çünkü kahve fincanımda gördüğüm şeylere cevap olarak tarot kartlarıma sorarak bir açılım yapacağım. Lütfen videoyu atlamayarak izlerseniz çok çok memnun olurum. Kafanızdaki tüm her şey videoda olacaktır. Evet sevgili dostum, şöyle bir baktığımda fincanımda kalabalık bir grubun toplandığını ve bir şeye baktığını görüyorum sevgili dostlarım. Öyle bir şey ki birileri toplum içerisinde dışlanabilir. Bunu göstermiş. Herkes sanki kişileri kovalıyor gibi. Siz de hayretle izliyorsunuz. Yani bu kişi nasıl toplumca dışlandı acaba diyorsunuz. Yani öyle şeyleri çıkacak ki demek ki toplum bu kişileri dışlayacak olarak görünüyor. Hadi hayırlısı diyelim. Şöyle sevgili dostum baktığımda elini böyle yapıyorsun. Yani parmaklarını bu şekilde yaptığını görüyorum. Bu da parayı anımsatır, öyle değil mi? Parayı isteriz bu şekilde. Yani bazıları farklı ülkelerde değişik anlamlar taşır. Farklı ülkelerde şunu yaptığında mesela sevdim anlamına gelir. Ama bizde para anlamına geliyor. Yani burada bir para isteme durumları var diyor. Para diyorsun, para akışı istiyorum, para bana gelsin diyorsun sevgili dostum. Bunu beklediğini gözlemlemekteyim ve ayrıca bakın elinizde bir şey havaya yükseliyor. Elinizden bir şeyler sanki su fışkırır gibi bir şey böyle çıkıyor. Acaba bu nedir? Yani hemen bunun için bir açılım yapıyorum.
Elinizden çıkan şey nedir? Size neyi anımsatır, neyi söyler, ne anlama gelir? Ona bakmak istiyorum şurada. Evet. Elimden bir şeyler gelsin istiyorum. Bunun için bir mücadele arayışı içerisine gireceğim. Çünkü iki şey arasında kaldım. İki planım var. Bunları yapmak istiyorum. Ve iki plandan birini seçmek zorundayım. Bana bunu seçtirmek zorundalar. O yüzden elinizde akan şey aslında bir nebze yapabileceğiniz el becerinizin neye yöneleceğine doğru alakalı bir şey. Demek ki bir iş yapacaksınız sevgili dostum. İşi ellerimize yaparız, öyle değil mi? Yani burada yapacağınız işle alakalı sevgili dostum diyor ki aklımda iki plan var. Bu iki plan için bir mücadele içerisindeyim. Bana kalırsa ikisini de yapmak istiyorum diyorsun. Ama burada diyor ki tek bir seçim seçme hakkın var. O yüzden o seçimini yap ve elin hangisine yatkınsa onu yap. Çünkü bu sana bereket sağlayacak. Elinizden bir şey, su gibi bir şey fışkırıyor dedim ya. Eğer gerçekten doğru kararı verip o işe yönelirsen sevgili dostum, yapacağın mesleğe yönelirsen sana daha hayırlı geleceğini gösteriyor burada. Hadi bakalım. Şöyle bir devam ettiğimde sevgili dostum bir yerlere gittiğini görüyorum. Burada yukarıya doğru yürüyorsun. Yukarıya doğru tırmanmak, nirvanalara çıkmak, bir şeyi başarabilmek. Neyi başaracaksın acaba böyle yukarılara doğru çıkacaksın? Hemen ona da bakmak istiyorum. Daha ayrıntı vermek istiyorum sana. Çünkü doya doya fal yaşatmak istiyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım sevgili dostum. Ve bana burada diyor ki birileriyle bir iş yapacaksın sevgili Boğa burcu. Bak İkizler burcu, Terazi ve Kova burcuyla içli dışlı olacağın bir süre içerisine gireceksin diyor. Ve bu süre içerisinde sana burada neyi göstermiş? Nasıl bir yükselme yapmış? Arkada bir zenginlik var diyor. Sen parayla alakalı yaşamış olduğun sıkıntılarda demek ki bu kişilerle ortaklık yapacaksın. Sıkıntılarda inşallah bu sıkıntıların geçeceğini göreceksin. Çünkü öyle bir şey geliyor ki resmen bir savaş, mücadele vereceksin. Diyeceksin ki evet benim bir paraya ihtiyacım var ve ben bunun için bir yardım alacağım. Değnek elçisi çıkmış çünkü diyor ki birilerinden yardım alacaksınız ve beraber bir mücadele var. O birileri kim? İkizler Burcu, Terazi ve Kova Burcu. Yükseleni de olabilir. Bakın etrafınıza bakın. Bu kişilerden yardım alabilirsiniz. Para desteği olabilir. Güçlü kişilikleri var. Yani güçlü bir para desteği varsa bu kişilerden gelebilir. Veyahut iş yapıyorsanız herhangi bir ortaklık olabilir. Ya da sevgili dostlarım herhangi bir ihaleye katılıyorsanız bunları kazanabilirsiniz. Yani parada bir güçlülük olacağını gösteriyor. Çünkü ne dedim size, hep para çıkıyor. Acaba bunu mu dilemiştiniz?
Hadi bakalım. Horoz görüyorum. Horozun kafasını yukarıya doğru kaldırdığını görüyorum. Bu da öteceğinden bahseder. Size gelecek haberler inşallah hayırlı güzel haberler olsun. Bakalım ne konularda bir haber gelecek. Onu da söyleyelim. Size gelecek haberler. Önceden fal bakarken işte size bir haber gelecek falan diyorduk ama ayrıntı veremiyorduk, öyle değil mi? Şimdi artık kanalımı farklılaştırdım ve bu şekilde ayrıntı vermeye başladım sevgili dostlarım. İnşallah onunla alakalı bakalım nasıl beğeneceksiniz. Şöyle yorumlara yazarsanız çok çok memnun olurum. Ağır giden bir mahkeme varmış. Bakın bana burada onu gösterdi. Ağır giden bir mahkeme var diyor burada. Ağır işleyen bir süreç, zaman geçmiyor bir türlü. Siz bu şeyden fayda sağlamak istiyorsunuz. Mahkemeden bir sonuç bekliyorsunuz diyor. Bu sonucun kararı sizi seçim yapma veya eşikten atlayıp farklı bir ana götürme durumu olabilir. Hayatınızı farklılaştırma ya da yenileme. İş davan olur, birisi seni dolandırmıştır. Bunu kazanıp inşallah güç sağlayıp daha fazlasını alacaksındır. Boşanma davan vardır. Boşanma davasıyla alakalı boşanıp daha farklı bir şekilde ilerleyebilirsin. Sevgili Boğa bana burada diyor ki ağır işleyen bir mahkeme sürecin varmış. Bir türlü cevap gelmiyormuş. Artık ondan cevap gelecek. Kendine güven diyor. Güvenin artacak, kendine güvenin gelecek artık diyor. Ya da iyi gitmeyen bir ilişkin vardı, boşanma aşamasındaydın. Artık boşanıp da rahatladım yani artık kendime güveniyorum, kendimi bir birey hissediyorum mu diyeceksin. Yani burada bana bunları kendine aşmış ya da şöyle de olabilir. Parasal mevzularda mahkemeleştiğin bir durum olmuş olabilir. Borç harç meseleleri olabilir. Bu mahkemeyi kazanıp daha sonrasında parayı alıp bak elim daha güçlendi. Parasal manada daha da bir güçlendim diyebilirsin sevgili dostum. İşte bunlar da bir yenilik, bir farklılıktır. Evet, ben sana anlattım burada. Sevgili dostum, bir kapı deliğinden baktığını görüyorum. Kapı deliği o kadar büyük ki aslında hani gözün, hani kapı deliği küçüktür, gözümüzü bir tek gözümüzü kapatır, diğeriyle bakmaya çalışırız, öyle değil mi? Ama burada iki gözünüze bakıyorsunuz. O kadar ilginç bir şey ki yani kocaman bir kapı deliği ve oradan iki gözünüze bakıyorsunuz diyor. İnşallah böyle uzaktan bakmayacağınız, daha da yakından bakacağınız mevzular gerçekleşecek. Peki ne gibi mevzular gerçekleşecek? Kapı deliğinden baktığınız şey ne aslında? Oradan ne yapacaksınız? Neye müdahale edeceksiniz? Ne göreceksiniz diyor. Bir özgürlük göreceksiniz. Bakın çok değişik, düşmanlık çıktı. Çözüm ve bana ne diyor? Kalpten kalbe sohbet.
Sevgili dostum, sanki bir ilişki yaşamışsın da bu sana bir düşmanlık gibi gelmiş. Ben de bir ilişki yaşamak istiyor. Ben de böyle özgürce bu ilişkiyi gerçekten kabullenmek ve bu ilişkinin benim için daha bir farklı boyutta olmasını isterdim diyorsun. Ve öyle bir şey ki eski geçmiş ilişkin sana düşmanlık getirmiş. Çözümler üretmeye çalışmışsın. Bu ilişkide en çok sen çözüm üretmeye çalışmışsın diyor. Fakat olmamış ve kendini özgürlüğe bırakmışsın. Ama sonra ne diyor? Yeni bir ilişkinin başlangıcı sana kalpten kalbe sohbeti nitelendirmiş. Ve öyle bir şey ki diyorsun ki artık gönlümün efendisini ya da gönlümün prensesini buldum. Hayatım öyle bir şey ki yani bir insanı hani derler ya bir kadın bir erkeği rezil de eder vezir de, bir erkek bir kadını kraliçe de edebilir, hizmetçi de. Yani burada birbiriniz için o kadar önemli olacaksınız ki birbirinizi yüceltecek, birbirinizin güzellikler içerisinde olacağı inşallah bir ilişki yaşayacaksınız. Veyahut eğer hali hazırda evliyseniz ve birbirinizi seven bir çiftseniz burada diyor ki yaşamış olduğunuz kavgalar, problemler inşallah çözümünü bulacak diyor. Bakın iki tane ayrıntı veriyorum size. Verecek, çözüm bulacaksınız ve ilişkiniz de artık düzene doğru ilerleyecek diyor. Hadi bakalım hayırlısı, güzellikler sizlerle olsun. Sevgili dostum, arkadaşlarla yeni bir buluşma sağlayabilirsiniz. Arkadaş buluşmaları yaşayabilirsiniz. Şu zaman içerisinde bir sosyalleşme süreciniz olabilir diyor burada. İki farklı ailenin bir araya gelmesi. Yeni bir evlilik midir acaba diyelim. İki farklı bir aile neden bir araya geliyor? Hemen bir bakalım. İki ayrı dünyanın iki ayrı ailesi. Hadi bakalım bize ne söyleyecek, ona bir bakmak istiyorum. Ne için sabretmişsiniz acaba? Evet, bir dakika. Şöyle bakıyorum. Ha. Sevgili dostum, iki farklı ailenin birbirine bir düşmanlığı varmış diyor burada. Bu konuda çok sabretmişsiniz. İki tarafta birbirini sevmemiş ve bir şekilde birbiriyle çatışma halinde olmuş diyor. Ve siz bu durumda güvende hissetmediğinizi fark etmişsiniz. Bakın iki ayrı aileyle alakalı. Sanki aşk ateşi gibi böyle birbirlerinizle çatışma halinde olduğunuzu Ve gizli düşmanlıkların maalesef ortaya çıktığını görüyorsunuz ve hala sabrettiğinizi görüyorum ve ben bunu klasik tarotumla birleştirmek istiyorum sevgili dostum. Çünkü bana net bir cevap vermedi ve ben net bir cevap almak istiyorum. Peki bu iki aile arasındaki düşmanlığın sonucu ne olacağını görmek istiyorum. Bunun için bir 3 kart açacağım. Geçmiş, şimdi ve gelecek konusuyla. Ve öyle bir şey ki geçmişinizde aslında sizler iyiymişsiniz. O kadar iyiymişsiniz ki birbirinize yiyip içip kalkıp aynı evi paylaşabiliyormuşsunuz, aynı sofrayı paylaşabiliyormuşsunuz, aynı derdi paylaşabiliyormuşsunuz bu insanlarla. Fakat öyle bir şey olmuş ki bir şekilde sizin başarınız ya da sizin geliriniz ya da sizin işte aile durumunuz onlar tarafından öyle bir şekilde kıskanılmış ki bir arada çatışma içerisinde olmuş. Laf cambazlığına başlanmış. Aslında siz yukarıdayken onlar aşağıdan sürekli söylemeye çalışmışlar. Öyle güzel bir laf vardır ki gah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Doğru. Ve burada işte bu çatışmanın sonucunda ne olacak? Diyorsunuz ki ben bunları bırakacağım. Bunlarla evet çatışma halindeyim ama artık bırakma vaktidir. Çünkü verilen mücadelenin bir sonucunu alacaksınız diyor ve size 7 vakit içerisinde, belki bir hafta, belki Ağustos'un 7'sinde, yani burada 7'li, 7'si, 17'si, 27'si olabilir. Yani bu vakitler içerisinde bu ailelerin arasındaki çatışma bir son bulacak ve belki de bir küslük gerçekleşecek. Artık temelli bir küsme, temelli bir ayrılma durumları olabilir diyor burada. Bakın size ayrıntısıyla anlattım sevgili dostum. Bir çocuk kaybetmişsin geçmişte. Evet. Bir çocuk kaybetmişsin diyor. İnşallah yeni bir çocuk gelecek diyor. Belki bir evlat edineceksin. Belki yeniden bir hamile kalma durumları olabilir. Eşin hamile kalacaktır ya da sen hamile kalacaksındır. Yani burada kaybedilen çocuğun yerine tekrar yeni bir çocuğun doğuşu olarak görünüyor. Belki anne karnında kaybettiniz, belki geçmişte kaybettiniz. Eğer böyle bir durum varsa Allah rahmet eylesin diyorum sevgili dostum. Üzülme ama yerine gelecek bir çocuk var diyor. Evet sevgili dostum, hasta birisi var diyor. Hasta birisiyle alakalı ne var? Bu hasta kişi ne olacak? Durumu, hangi akıbeti ne olacak? Durumu ne olacak? Hemen onun için de bir şey bakalım. Hasta bir insan, evinizde hasta bir insana mı bakıyorsunuz veya yakınınız mı hastadır?
Ailenizden birisi mi hasta? Bu kişiyle hastalığıyla alakalı şüphe duyuyorsunuz ve destek ve yardım almaya çalışıyorsunuz diyor. Belki maddi konuda, belki sağlık konularıyla alakalı bir destek almak istiyorsunuz. Bir doktorla buluşacak ya da bir doktor bulacaksınız. Şans ve talih var. Görüyor musunuz? Bir süreliğine bir şifalanma yaşayacak. Bu doktor o kişiye gayet iyi gelecek diyor inşallah. Hemen bir bakın. Belki hasta kişi sizsiniz. İşte burada belki hastalığınızla alakalı endişe ediyor ve bunun için çözüm bulmak istiyorsunuz. Bir doktor bulacaksınız ve inşallah şifalanacaksınız diyor. Şimdi bir de ne yapacağım? Tabağıma bakmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım sevgili dostum. Senin için ayrıntısıyla, güzellikleriyle ve hiçbir yerde olmadığı kadar güzel bir açılımla, ayrıntılı bir açılımla karşındayım. Ben senin için çaba harcıyorum. Sen de benim için kanalıma abone olup videolarıma yorum yapıp ve beğenirsen çok çok memnun olurum. Bir kalp, bir nokta dair olsa bana yorum yaparsan çok güzel olur. Çünkü beni farklı insanlara da buluşturmuş olursun ve güzel bir aile kurmuş oluruz. Eğer Falhanem ailesinde bir kişi eksikse o kişi sen demeksindir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma diyelim. Daha da fazla seni yormayayım. Lütfen şöyle bir bak arkadaşım. Evet ve ben yorumluyorum. Orada göremediğin şeyleri burada ben görebiliyorum. Net bir şekilde görebiliyorum. Sakın endişe etme. Az deme. Az çıkarsa zaten tarot kartlarında ben sana dolu dolu, dolu dolu bir kart, bir açılım yaratmış olacağım. Merak etme. Yin Yang teorisini biliyor musunuz arkadaşlar? Yin Yang aslında bir yaşamı temsil eder ve yaşamın içerisinde yuvarlak bir şey, bir Çin sembolüdür. Ve bana burada Yin Yang'ın içerisinde her iyiliğin içerisinde bir kötülük, her kötülüğün içerisinde muhakkak bir iyilik vardır. Ve bu yaşam döngüsü içerisindedir. İşte o yuvarlak onu gösterir. Yaşamı temsil eder. Yaşamı simgeler. Ve burada iyi ya da kötü insan olduğunu görüyorum. Karşında kötü bir insan var ve sen bunun içerisindeki o ufak iyiliği çıkartacaksın diyor. Bu kişi neden kötü? Neden böyle sürekli bir şeyler yaşamış? Bu kişinin kötülüğü ya da bu kişinin yakınlık derecesi nedir senin için? Ona bakmak istiyorum. Geçmişinde bu kişi ne yaşamış ki bu kadar kötü bir insan olmaya kendini itmiş? Bunun için de dediğim gibi 3 kart açacağım. Geçmiş, şimdi ve gelecek için.
Geçmişinde çok darbe almış, darbeden dolayı kötü bir insan olma durumu olmuş olabilir. Belki ailesel sıkıntıları olmuştur. Belki ciddi, şiddetli bir aileden gelmiştir. Geçimsiz bir aileden gelmiştir. Bu yüzden insanları güvenini yitirmiş bir kişi olarak görüyorum. Ve sen bunun için bir mücadele ediyorsun. İmparatoriçe kartım çıkmış. Bu mücadelenin sonucunu yavaş da olsa alacaksın. Bu insanın içindeki kötülüğü iyi bir şekilde yola çıkaracaksın. Demek ki bu kişi senin için o kadar yakın bir insan ki sen bunun için bir mücadele içerisinde olmuşsun diyor sevgili dostum. Ve şöyle 51 gün içerisinde bakın bana bu kadar vermiş. 51 gün içerisinde isminizde veya soy isminizde Adana'nın A'sı, Ceyhan'ın C'si ya da Ç'si, Diyarbakır'ın D'si, Paris'in P'si. Bu harfler varsa 51 gün içerisinde sevgili dostum beni iyi dinle. Bir topluluk içerisinde olacaksın. Bu topluluk hani çok kalabalık bir topluluk değil ve fark edileceksin. Topluluk içerisinde insanlar seni fark edecek, gözler üzerinde olacağı bir mevzu gerçekleşecek. Peki bu ne durumda olacak? Yani bu neyle alakalı olacak? Hemen onun için bakıyorum. Yani neden toplum üzerinde gözler senin üzerinde olacak? Şöyle bir bakayım. Evet. Adalet terazisi geldi gerçekten. Aa, evlilik var arkadaşlar. Evet. Biriyle bir paylaşım içerisinde olacaksın. Demek ki toplum gerçekten 51 gün sonra demek ki belki evleneceğin kararını vereceksin. Belki ilişkini açıklayacaksın ve toplum sana bakmış olacak. İkinizi bir terazide tartmış olacaklar. Hani istişare yapıyoruz ya hani böyle bu gelin bu damada yakışmış mı yakışmamış mı? Hani böyle küçük de olsa yorum yaparız ya, insanlar işte ikinizi bir tartacağını gösteriyor. Ve beraber yaşayacağınız ortak bir alanda bir karar açıklayacaksınız diyor. Demek ki insanlara ilişkinizi açıklayacaksınız ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa evliliğinizi açıklamış olacaksınız diyor. 51 gün süre vermiş bana burada. Ve sevgili dostum, hane içerisinde fokur fokur kaynayan bir durum var diyor. Hane içerisinde ne kaynıyor acaba? Yani fokur fokur kaynayacak nedir? Hemen ona bakıyorum. Şöyle. Hane içerisinde yorgun bazı durumlar gerçekleşmiş. Hatıralarda özlemler var diyorsunuz. Keşke geçmişteki gibi bir aile düzenim olabilse diyorsunuz. Ve öyle bir şey ki sükunet ve sessizliğe kendinizi itmişsiniz. Çünkü ben hanede bu kadar çok farklılık görmedim. Eskiden öyle bir durum vardı ki diyorsun. Eskiden ailemiz bıcır bıcır canlı canlı bir aile içerisindeydi.
Fakat artık böyle değil diyorsun ve ben artık sesimi çıkartacağım çünkü ailemi yeniden toplamak istiyorum diyorsun. Aile yeniden toplanıp aile daha farklı, daha canlı bir şekilde olmasını istiyorum. O yüzden artık yenilenme ve tazelik sürecine gireceksiniz. İnşallah bu durumun sonucunu vermek isteyeceksiniz. Ve şöyle bir bakalım geleceğinizle alakalı işaret kartım sana nasıl bir ışık olacak? Son kartımı çekiyorum. Ve bana yenilenme çıktı. Bakın görüyor musunuz? Yenilik yenilik hep bu çıkıyor. Eski kalıplar artık yıkılıyor. Senin yeniliğe hizmet etmeyen bir şey, senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniliği artık kucakla diyor. Ve sevgili dostum, sana ışık olacak kartımı da seçtim. Yoluna ışık olacak kartımı da seçtim. Umarım sen de beğenmişsindir. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Senin için gerçekten güzel bir açılım yapmaya çalıştım. Tüm hislerimle, tüm kalbimle olabildiğince ayrıntısıyla anlatmaya çalıştım. Beni izleyip ve dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Her şeye sana %100 uyumlanmayabilir. Lütfen enerjine göre odaklanmaya çalış sevgili dostum. Sana uyanları al, uymayanları evrene gönder. Yorumlarını bekliyorum. Sevgili dostum, inşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar günlük açılım yapıyoruz. Her gün size kahve ve tarot açılımları yapıyorum. Aynı bu şekilde yapıyorum. Onları da takip etmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Falhanem'de tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.